Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bannerlord ile karşınızdayım. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni bir seri ve kahramanımızın ismi SaderLord. Hemen hızlıca geçmeye başlayalım. Öncelikle yanımıza birkaç tane asker alalım diyecektim de asker yok. Bir tane adam var burada. Buradan da alalım. Turnuvalardan turnuvaya koşalım hızlıca. Çok hızlı bir seri olacak bu. Çok iyi gelişeceğiz. Hayır hayır. Bizi harcar 15 kişi lan bunlar. Abi buradan da asker topla ama para kazanmamız lazım. Ne kadar asker alırsak giderlerimiz artıyor. Ve bunların da yemek ihtiyacı var. Alalım bunları. Kaç günlük yemek? 22. Tamam yeter. Demirciye gitme lan. Demircilikle bir işimiz yok şu an. Şimdi hemen arenaya girelim. Önce bir konuşalım önce. Selam kral. En yakında turnuva var mı? Bana ondan bahset. Yakınlarda turnuva var mı? Danistika Parkı. Bir idman dövüşüne girelim. Böyle bir şey olsun en azından. Ufak bir tecrübe edinsin karakterimiz. Selam. Klanımın ismi neydi lan? Ayı Boğan sanırım. Hayır hayır. Kılıç yok mu? Abi ben... Bana kılıç vermemiş. Kardeşim boş yapma bak, böyle boğazına saplarım bunu. Adama bak ya. Bak ok kullanıyor. Geliyorum. Bak böyle atacağım oku. Tamam mı? Şöyle çevirelim. Al. Sen istedin yani. Böyle vururum kafana. Şunu da alayım da fırlatırım. Bak sana nasıl atılır göstereceğim. Pardon, gösteremedim.
Ya bak oradan ok atıyor. 2 vs 1 oldu. Beni öldürecekler abi bunlar. Ayıp değil mi? Arkalamak. 2 vs 1 geliyorsunuz bana. Şimdi sıra sende. Şuna bak ya. Abi karaktere bak. Hayır hayır çıkma. Bakamıyorum karakterime ya ben. Nasıl bakıyorduk? Karaktere bakamıyoruz her neyse. Böyle etrafına bakmak istiyordum da bakamıyorum. Ha tamam. Şu haline bak adam. Geliyorum. Elinde kılıç var senin. Al işte biri ok atıyor bana. O kılıcı alacağım. Çok büyük bir kılıç. Aldım. Gel kardeşim ben sana kılıçla da alacağım. Ya ama 2v1 bu ne 2'de 1 ya. Neyse. 25 dinar kazandık. Hayır teşekkürler. İyi dayak yedim. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum abi. Bu ne ya? Turnuva kovalayalım. Danistika'da demişti. Diğeri neydi? Unuttum. Temelli çık temelli. Kent merkezinde ne yapacağım ben? Şimdi hemen buradaymış. Gidelim. Statlara da bir bakalım hemen. Herhangi bir şey yok. Bekleyelim biraz. Tamamdır. Asker almaya, turnuvaya katıl. Bir tane lord var. Bakalım bize güzel bir şey verecek mi? Miğfer. Hemen. Bahisi fulle. Paramız az. Kral ben buradayım. Ya. Ya bir tane hasar ye bari. Bu ne? Kanka vur onu arkadan. Tamam. İkimiz araya aldık bunu. Helal sana. Beraberiz bak bundan sonra. Bir sonraki hele tabii ki kalırsa.
Öl lan sen de. Ben kazandım. Neyse. Devam. Katıl hemen. Ya bahis yapmadık. Neyse. Sıkıntı yok. Hayır hayır. Ben direkt alacağım. Arkamdan at geliyor olabilir. Hayır. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ha? Şuna bak. Bin şu ata, bin bin bin. Hayır vurma. Tamamdır. Sen bana bir şey yapmaya mı çalışıyorsun? Ha? Tabii ben de bunu atabilsem çok güzel olacak. Gel kral gel. Vurdum böyle hadi. Aldık, sen de vur oradan. Karakter niye bu kadar çok yavaş ya? Öldüm. Öldüm. Yok ya, kontrol etmeyeceğim. Kazansın. Keşke etseydim. Abi turnuvayı yine kaybettik ya. Ay ha. Neyse. Şans bizden yana değil. Şans maalesef bizden yana değil. Icon'da da vardı galiba, bir dakika. Aynen. Bizim para kazanmamız lazım. Turnuva 3-4 var hadi. <clears throat> Alırız. Ödül çok iyi. Ödül bayağı iyi. Geriye kalan bütün paramı yatırdım artık. Lütfen. Artık kazanalım bir maçı da. Niye vurmuyor ya? Biz 2'ye 1 nasıl dalıyorsunuz ha? Bizim yerdeki adamlar öldü. Şimdi onu indirelim, tamam mı? Çok güzel.
Newrozu kutlamadı.
Düş artık be. Bak ben vuramadım. Tamamdır. Evet. Devam abi. Son paramı da yatırdım. Cebimde para yok. Bunu mecbur almak zorundayız. 5 bak buradayım. Son paramı da verdim. Hadi. Katıl. Karakter çok yavaş ama ya. Kanka vursana şuna. Tamamdır. Sonunda ilk turnuvayı kazandık. Hemen gidelim. Sat abi. Kullanamayacağım ama yapacak bir şey yok. Güzel para. Bir dakika. Arena. Turnuva nerede? Akkalat Mayza. Bunu işaretle. Bunu da işaretleyelim. İşaretleyemiyoruz. Neyse bakarız. Buradan bakarız. Nerede? Burada. Gidelim.
Ne gelişmiş? Hiçbir şey. Hemen turnuvaya katıl. 2 lord var. Ödül bu. Güzel. Satarız. Yap bahisi. Bana mı atıyorsun o? Aa. Sana döneceğim. Şunu halledim. Şuna bak. Atla çarptı bana. Bak, okla birini öldürdüm. Pardon. Yok. İsabet edemedim. Hayır. Koşmaya devam et. Kendi adamıma vurdum ben. Pardon. Bu adam hangisi ya? Neyse kazandık. Hemen bahsi yapalım. Katılalım. Öyle kazanırlar. Tekrar bahis devam. Tamamdır. O tek kaldı. Evet, kazandık. Final. <clears throat> Gel bakalım.
Şöyle alırlar ya. Boş yapma. Maizea turnuvasını da kazandık. Hemen ticarette abi. Ne kadar bu? 1000. İyi para biriktirdik daha şimdi. Sat. Tekrardan arena diyelim. Turnuva. Odok Atkalar. Tamamdır. Şimdi Odok nerede? Burada, burada. İkisi de burada. Gidelim.
Hello, traveller. Hope you brought your purse.
Cesaretin varsa diyor. Gel kral. Beni köşeye sıkıştırdığını sanıyor. Ama ben bunlara da güvenmiyorum ya. Şu aldıkları silahlara bak. Taş atamıyorsunuz değil mi? Hepiniz saldırın direkt. Boş ver. Abi çok yavaş karakter ya. Tek ben kaldım. Böyle keseceğim yani. Pardon, vuramadım. Hayır. Attan inersem her türlü döverler beni. Ok atacağım, yapacak bir şey yok. Tabi vurabilsem.
Beni yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz ha? Böyle ölürsünüz. Hayır. Neyse seni kılıçla öldüreceğim. Abi çok yavaş ya. Bu karakter gelişene kadar bizi kanser edecek. Tamamdır. Evet. Tüm adamlarım kaybetmiş. Hepsi ölmüş. Alalım ya. Bunları satarız. Bunları da satarız. Hayır, diğeri de geliyor.
Today's not your lucky day, friend.
Çözüm yolu bulabiliriz. Çünkü tek başımayım. Ne istiyorsun? Al bunların hepsini vereyim sana. Ne de para veriyorum. Tamam. Asker al. En yakın şehre gidelim. Yoksa böyle olmayacak. Sat ne varsa. Bunları da sat. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video devam edecek. <clears throat> Yorumlardan düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.